Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hemen söylemek istiyorum. Hemen su tutmadan söylemek istiyorum. Çabucak giymem lazım. Bugün e, sünneti varmış. E, adı Rüzgar. Onun Rüzgar'ın olsun. Onun için de sünnet düğünü varmış. Onun için de gitmek gerekiyor. Onun için de giyeceğim. Sonra da saçımı sakladım, kuruttum. Saçım hala yağlı olabilir. Sadece saçım tükürüyor bazen. En iyisi saç yiyor zaten. Kendi kendine uzuyor. Hiç problem yapmıyor. Ben çok memnun kaldım. Böyle saçı zaman zaman uzayacak. Ne zaman altı falan, altı ay falan sürecek. Ondan sonra benim için diğer benim için yani su tutmadan sonra bu tarz videosu benim için yorum yazın ve like atın. Benim için değerli benim için. Ben insanın üstümü giyeceğim ve saçımı kurutacağım. Kuruttuktan sonra da hemen geri geleceğim. İşte geldim arkadaşlar. Böyle bir şey giydim. Hemen şöyle üstümü de göstereceğim zaten. Şöyle giydim. Bir gri pantolonu giydim. Güzel bir şey. Kayış şey. Hemen yukarı kaldırıyorum. Çok mu yaptım? Dur. Ayarlıyorum. Heh. Bir klasik giydim şey. E, saçımın da anne yaptı. E, Amerika bir şey. Çok beğendim. Hoşuma gitti. Anne, bir hemen ufak kısasını söylemek istiyorum. E, videomuzu e, bu kadar da öykü ikinci videoda gelecek. Ona da şey gideceğiz ve düğün salonuna gidecek. Gideceğiz. Onun için de onunla video çıkacağım arkadaşlar. Eğleneceğiz. Ayrıca da çekecekler. Onun için ben de izleyeceğim. Onun için bakalım ne yapacaklar. Çok daha mutlu arkadaşlar. Ee, kaç dakika hemen? iki dakika. Mükemmel. Neyse. Havlu. Hemen geliyorum arkadaşlar. Heh, havlu yok. Heh. Ne diyorduk? Ee, hemen söylüyorum. Bu, bu da havlu istiyorsanız eğer güzel bir like atmak ya da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar, rica ediyorum. Abone sürekli her şey seferde abone çıkıyorsunuz. Çıkmayın. Bak çok güzel video gelecek. Lütfen sıvı olun. Biraz sıkı yapın. Sıvı olun.
Güzel bir video gelecek. İnanıyorum kendime. Ne yapmak gerekiyor? Buradan sağ köşede abone olabilirsiniz. <clears throat> Orada Selimcan'da kanala, kanalına abone olabilirsiniz. Onun Atala A I A I A I T V'den orada abone olabilirsiniz. Selimcan'ın var. Ailesi T V'den orada takip, orada abone olabilirsiniz. TikTok'ta var. TikTok hemen söylüyorum. İyi var. Atalay orada takip edebilirsiniz. Tabii ki Selimcan var. Selimcan sıfır sıfır altmış üçten o da takip edebilirsiniz. Enes kanalı var tabii ki. Atalay Kaplan nokta yedi. Orada Enes kanalı takip edebilirsiniz. Tabii ki Selimcan var. Onun da Selimcan iyi var nokta. Onun da Enes kanalı takip edebilirsiniz. Tak, kaç dakika oldu? dört dakika oldu. Bu kadar da izlediğiniz teşekkür ederim. Bu tarz videoyu güzel bol like atasını çok çok memnun. Kanalım sizi çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Benim için sabırlı olun. Çok güzel video gelecek. Benim için yapın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz valla arkadaşlar.